Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır patatesli sigara böreği tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle iç harcı için patateslerimizi soyalım. Ben toplamda üç tane patates kullandım. Patatesleriniz büyükse iki tane de kullanabilirsiniz. Bu tarifteki malzeme miktarlarını tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha kolay ve kısa sürede haşlanmaları için patatesleri iri küpler halinde doğrayalım. Doğradığımız patatesleri daha sonra bir tencereye aktaralım. Patateslerin üzerine geçecek kadar suyu ilave edelim ve haşlanmaya bırakalım. Bir çatalla kontrol ederek yumuşadıklarından emin olduktan sonra ocağı kapatalım. Ardından patateslerin suyunu süzdürelim. Haşlanmış patatesleri genişçe bir karıştırma kabına alarak üzerine kırmızı toz biber, karabiber ve tuz ekleyelim. Patates ezicisiyle püre haline getirelim. Eğer eziciniz yoksa bu işlemi bir çatal yardımıyla da yapabilirsiniz. Böylelikle iç harcımız hazır. Şimdi böreklerimizi sarmaya geçebiliriz. Yufkanın üzerine iç harcımızdan yerleştirdikten sonra iki yanından kapatarak rulo şeklinde saralım. Yufkaları mümkün olduğunca sıkı bir şekilde sarmaya dikkat edelim. Uç kısmının pişerken de açılmaması için küçük bir kaseye aldığınız suya batırabilirsiniz. Tüm yufkaları sardıktan sonra kenarda bekletelim. Ardından tavaya sıvı yağ ekleyerek ısıtalım. Yağın yeterince ısındığını anlamak için böreğin ucunu hafifçe yağ batırabilirsiniz. Eğer kızarmaya başlıyorsa hazır demektir. Şimdi böreklerimizi dikkatli bir şekilde yağın içerisine bırakabiliriz. Bu börekleri kızartırken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta yağın sıcaklığı. Ne çok yüksek ne de çok düşük olması gerekiyor. Orta ateşte kontrollü pişirmenizde fayda var. Eğer çok yüksek ateşte açarsanız birden kızaracağı için çıtır çıtır olmayacaktır. Kızaran börekleri havlu kağıt serdiğimiz bir tabağa alabiliriz. Pişirmek istediğimiz kadar böreği pişirdikten sonra dilerseniz geri kalanını dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Börekleri bu şekilde bir buzdolabı poşetine doldurduktan sonra dondurucuya kaldırabilir, daha sonra çözülmesini bile beklemeden kızartabilirsiniz. Çıtır çıtır böreklerimiz servise hazır. Deneyenlerden fotoğraflarını ve yorumlarını mutlaka bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler. Videolu tariflerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri almak için de zili tıklamayı unutmayın.